Arkadaşlar selamlar. Yeni bir csgo-skins videoma hepiniz hoş geldiniz. İki tane bıçak çekilişim sonuçlandı. Kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi Eternal Fire profil fotoğraflı bir arkadaşımız kazanmış. Diğerinde Jekyll isimli bir arkadaş. Bu çekilişlerimize katılım sayısı çok düşüktü. 20-30'u geçmedi. Kalan son iki tane bıçak çekilişim var. Bunların da katılım sayısı görmüş olduğunuz gibi düşük. Eğer sizler de katılmak istiyorsanız CSGO Skins'e giriyorsunuz. FBB kodumu kullanarak ne kadar fazla bakiye yatırırsanız o kadar kazanma şansınız artıyor ve daha fazla çekilişime katılabiliyorsunuz. 10 dolarınız 11 dolar, 110 dolar olarak yansıyor siteye. Şimdiden çekilişlerime katılacak herkese bol şans diliyorum. Bu çekilişlerin de muhtemelen bitmesine herhalde birkaç gün kalmıştır. Ard arda bitti bu ikisi çünkü. Yeni çekilişler açmaya devam edeceğim. Hatta bu videoyu izleyenlere özel yeni çekilişler de açacağım abi. FBB kodumu kullanarak şimdiden katılabilirsiniz. Şimdi gelin abi güzel bir kasa savaşı yapalım. Öncelikle bıçak istiyoruz. Bıçak katlayabilmemiz için de Luxury kasasından 10 tane koyacağım. 1 vs 1 modunda kasa savaşını başlatacağım. Kasa savaşlarını kazanmam gerektiği için de 1 vs 1 modunda yaptım. Çünkü buradan gelecek bıçağı belki de yeni bir çekiliş için envanterimizde bekletebiliriz. Mesela ne geldi abi? Çok güzel. 257 dolarlık bir tane bıçak geldi. Eğer ben bu kasa savaşını kazanırsam söz bu bıçağı çekilişle sizlere vereceğim. Bakalım başka neler çıkartabileceğiz. Bir bıçak daha geldi. Kasa savaşına gerçekten güzel başladık. Bu arada Survival Knife Case Hardened olmasa da çok güzel. Tatlı bir bıçak vereceğim yani. Kötü de değil. İzlemeye devam edelim. Bir tane daha eldiven çıkardık. Şu anda kasa savaşı bizim için çok iyi gidiyor. Umarım bu şekilde devam eder. Hop devam. Gayet iyi ilerliyoruz. Verdiğimiz bakiyeyi çıkarmamıza çok az kaldı derken farklı bir eldiven çıktığı için heyecanlanmıştım. Kaybetmek istemiyorum. 200 dolarmış fiyatı. O yüzden korkmamıza çok gerek yok. Sadece iki tane kasa kaldı. Umarım sürpriz bir item çıkarmaz karşımızdaki rakip. Çok güzel ilerliyoruz abi. Devam. Hop güm. Süper. Kasa savaşını kazandık abi. Oğlum o kadar az bir farkla kazanmışız ki. Yine de verdiğimiz paranın iki katını aldık neredeyse. Şimdi geliyoruz çekiliş bölümüne tıklayıp add item diyoruz abi. Buradan bıçağımızı koyuyoruz. FBB kodumu kullanarak bu videodan itibaren 10 dolar bakiye yatıranlar bu çekilişime otomatik olarak katılmış olacak. Ve zaten burada da yazıyor. Eğer ne kadar fazla bakiye yatırırsanız bu çekilişleri kazanma şansınız artıyor. Daha önce 3 tane bıçak çekilişi kazanan aynı arkadaşımız vardı. Yani bu sitenin belirlediği bir özellik. Kusura bakmayın yani ben böyle olmasını istemezdim ama böyle belirlemişler. Şu anda aktif olarak 3 tane bıçak çekilişimiz var. Bunun yanına bir tane daha koymak isterim açıkçası. Sadece bu videoya özel. Hadi bakalım neler gelecek. Knife kasasından koysak mı be? 5 tane koyalım abi. Yine 1 vs 1 modunda şansımıza güveniyoruz. Umarım kazanan biz oluruz diyerekten rastgele botumuzu ekledik. Emily botu geldi. Adrian ve Emily botlarından korkuyorum ben. Çünkü genelde kazanıyorlar. O yüzden şöyle bir bakalım ne gelecek. Hadi abi.
Güzel bir bıçak almamız lazım acilen. Yoksa bu kasa savaşını kazanmamız zor. Zaten çok da iyi bıçaklar da gelmedi. Verdiğimiz paranın çok daha düşük itemler alabildik şu anda. Yani kasa 180 dolar ama çıkardığımız itemler kötü. Hadi oğlum, son bir kasa kaldı. Yenilmeyelim buradan. Yenildik ya. Abi yine az bir farkla kazandık. Kafayı yiyorum abi. Ne yapacağız? Tabii ki size yeni bir bıçak çekilişi başlatacağım abi. Ne yapalım? Şöyle seçelim. Mesela God Knife'ı seçtim abi. Güzel. Hatta bir God Knife daha koyalım mı bunun arasına? Koyalım abi. Hatta şu Ultraviolet olsun. Mor mor. Bir tanesini FBB kodumu kullanarak 5 dolar yatıranlar. Bir tanesini de yine 2 dolar yatıranlar mı yapsak? 7 dolar yapalım. Bunu da 3 dolar yapalım abi. Hadi. 2 tane daha bıçak çekilişi başlattım sizlere. Şöyle F5 yapıyorum. Şu anda güncel olarak 5 tane bıçak çekilişimiz var. Dediğim gibi FBB kodumdan ne kadar fazla bakiye yatırırsanız hem o kadar fazla çekilişe katılmış oluyorsunuz hem de kazanma şansınız artıyor. Mesela bu 700 dolarlık bıçak çekilişine 100 dolar yatırabilenler katıldığı için 15 kişi falan var galiba burada. Biz kaldığımız yerden devam edelim. Biraz da kendimize katlayalım beyler. Gerçi şu ana kadar gayet güzel katladık. Ama neden daha iyisini katlamayalım değil mi sonuç olarak? Şöyle iki tane pardon ametist kasasından 10 tane koyduk. 1 vs 1 modunda açacağım yine. Ama bu sefer underdog açmak istiyorum. Çünkü ilk iki kasa savaşımızda da son bir kasayla kazanabildik. Bu sefer şanslı olacağımı düşünmüyorum. Yani karşımızdaki İslam'ı botunun daha pahalı itemler çıkaracağını düşündüm. Ve böyle bir underdog kasa savaşı açtım. Düşük item çekersek biz kazanacağız. Şu anda iyi başladı İsamu. Derken biz de aynısından çıkardık. Çok güzel gidiyor kasa savaşı bizim için. Dördüncü kasadayız. Gayet iyi bu arada. Adam resmen boş item çekmiyor. Süper ilerliyoruz. Hadi. Çok güzelsin. Adam gitti 3 tane Imperial Plate eldiven katladı. Bu da bizim aşırı işimize yaradı. Çünkü şu anda bizi 800 dolar geçti arkadaşlar. Son 4 kasamız var. Yani ne gelebilir diye düşünüyorum. Galiba bu kasa savaşını kazandık arkadaşlar. Hadi. Çok güzel ilerliyoruz. Son 2 kasa kaldı. Hop güm diye koyduk. Süper abi. Kaç para aldığımızı merak ediyorum şu anda. 2000 dolar verdiğimiz kasa savaşından hop güm. 3400 dolar kazandık. Harika. 4 tane de buradan eldivenimiz oldu. Eğer CSGO Skins'te bakiye yatırıp kasa açtıktan sonra çıkan itemlerinizi beğenmediyseniz Exchanger diye bir bölüm var. Buradan dilediğiniz itemle takaslayabiliyorsunuz çerçöp itemlerinizi. Aklınızda bulunsun. Hala 1000 dolar bakiyemiz var beyler. Bununla gideceğim, rastgele bir kasa savaşına katılacağım. Klasik diye bir adam kasa savaşı açmış. Hemen katıldık. Bakalım kazanabilecek miyiz? Underdog modda kurduğunu göstereyim şöyle. Düşük item çekmemiz gerekiyor. Eğer pahalı item çıkartırsak bu kasa savaşını kaybediyoruz. Bazen bu underdog olduğunu görmüyorum. Kazandım diye sevinirken bir bakıyorum abi adam underdog kurduğu için aslında kaybetmişiz. Bu arada o kadar güzel itemler çıkardık ki şu kasalardan.
Ben bu kasa savaşını %100 şekilde kaybettiğimi düşünüyorum. 10 kasa 40 dolarmış. Riskli bir kasa. Bakalım oğlum buradan da mı güzel item çekiyorum? Harbi buradan da güzel item çekmeyi başardım. Şu an kasa savaşını kuran arkadaş güzel bir para kazandı. Bak 260 dolar verip 558 dolar kazanmış. Ahan da kızmış lan. Maksimum çıkardığı item oyunun en pahalı itemlerinden bir tanesi. Neyse, yapacak bir şey yok. Aktif olarak yeni 5 tane bıçak çekilişim var. FBB kodumu kullanarak sizler de katılabilirsiniz. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.